Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir sezon ile Mini Royale oyununda tekrar birlikteyiz. Mini Royale herkesin severek oynadığı web tabanlı olan, yükleme gerektirmeyen, N F T kart dağıtan bir F P S browser oyna kazan oyunu. Daha önce detaylı incelemesini yaptığımız bu oyunun videosuna sağ üst köşedeki linkten ulaşabilirsiniz. Bu sezonda oyunda neler eklenmiş, ne gibi değişiklikler yapılmış bunlara hep birlikte göz atalım. Öncelikle bu sezonda Cyberpunk teması ön planda arkadaşlar. Oyuna bu sezonda level alma ödülleri geldi. Ayrıca günlük ödüller, Battle Pass kısmında Premium N F T özelliğiyle boost yapma ödülleri geldi. Ve Game Mode'da Adrenalin adında yeni bir modumuz oldu. Bunları sizlerle birlikte kısaca neler verdiğini inceleyelim. Öncelikle Level Rewards özelliğini inceleyelim. Buradaki X P barının yanındaki sekmeye girdiğimizde bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Burada aldığımız her level bazında bize Orb token veriyor. Bu orbları ne işe yaradığını videomuzun ilerleyen kısmında size detaylı olarak anlatacağım. Her aldığımız level başına bize burada gösterdiği şekilde bize orb veriyor. Bu orbları da biriktiriyoruz. Tekrar menüye dönelim. Battle Pass kısmına girdiğimizde Battle Pass kısmı diğer sezona göre neredeyse tamamen yenilenmiş durumda. Burada bize boost kısmı gelmiş ve aldığımız tier'ları burada özel premium N F T kartlar alarak boostlayıp daha hızlı tier atlayabilmemizi sağlıyor. Ve ayrıca aldığımız N F T kartlar bize buradaki ödül barında premium olarak sunulan N F T kartlarını çekebilmemizi sağlıyor. Burada N F T kartın üstünde premium yazanları cüzdanımızda premium N F T kart bulunuyorsa elde edebiliyoruz. Onun haricinde free yazanlara hiçbir şey gerekmiyor. Her tier atladığımızda otomatikman hesabımıza bu N F T kartlar düşüyor. Premium N F T kart alabilmemiz için buradan Buy N F T sekmesine tıklamamız gerekiyor. Tıkladıktan sonra bizi Magic Eden sitesine yönlendiriyor. Buradan Mini Royale'in bütün N F T kartlarına erişebiliyoruz. Buradan özellikle premium olan N F T kartlarından aldığımız N F T kartlarını cüzdanımızda bulundurarak tier'larda premium özellik isteyen N F T kartlarını claim edebiliyoruz. Buradan sezon birde olan premium N F T kartın fiyatına bakalım. beş sol fiyatı var. Solana cüzdanımızı bağlayarak buradan bunu temin ettikten sonra Battle Pass kısmında premium olan N F T kartlarını alabiliyoruz. Ayrıca burada stake ettiğimiz N F T kartlarını booster olarak da kullanabiliyoruz. Boostlar da bizim daha çok başarı puanı elde etmemizi ve daha çabuk tier atlamamızı sağlıyor. Battle Pass kısmından sonra Günlük ödüller kısmı var. Burada her gün oyuna bağlandığımızda bize verilen ödüllerden orbları temin edebiliyoruz. Ve yedinci günün sonunda bize bir N F T kart veriyor. Ve bu her yedi günde bir tamamen sıfırlanıyor. Ayrıca Mini Royale oyununa yeni sezonla birlikte event kısmında yeni özel eventlar geldi. Season Quest'leri yenilendi. Buradan Season Quest'lerini takip ederek güzel başarı puanları ve orblar elde edebilirsiniz. Ve sizin hızlı bir şekilde tier almanızı sağlar. Ve tier'lardan N F T kartlarını hızlı bir şekilde toplayabilirsiniz. Günlük quest'ler de aynı şekilde. Günlük quest'ler de özellikle orb toplamada çok işe yarıyor. Ve sezon içerisinde burada Limited Quest ve Special Quest kısımları da açılıyor. Bunları takip edebilirsiniz. Bunlar da günlük ve birkaç gün içerisinde sona erip kapanıyor ve kısıtlı bir sürede veriliyor. Tekrar menüye dönelim. Şimdi size account kısmındaki bu orbların ne işe yaradığını anlatmak istiyorum. Yönetimin Discord kanalında bizlere sunduğu bir tablo var. Bu tabloda orblarla ilerleyen zamanda neler yapabileceğimizi ve neler elde edebileceğimizi göstermişler. İlk kısımda görevleri tamamlayarak orb kazanıyoruz. Kazandığımız orbları oyunun ilerleyen güncellemeleriyle gelecek olan landlerde, private ve public landlerde işletiyoruz ve işlettiğimiz orblardan zenginleştirilmiş orb elde ediyoruz. Ve bu zenginleştirilmiş orbla beraber yeni gelecek olan klan sistemine üye oluyoruz ve burada leaderboards'larda eventlara girip tier kasıyoruz. Ve bu kastığımız tier'larla beraber klan savaşlarına ve turnuvalara giriyoruz. Burada önemli olan kısım klan savaşları ve turnuvalarda oyunun listelenecek olan Cheddar token'ını kazanıyoruz. Bu Cheddar token'ı ile birlikte istersek Battle Pass'lerden elde ettiğimiz N F T kartlarını upgrade edebiliyoruz veya bunları satın almada kullanabiliyoruz. Ayrıyeten Cheddar token'ı ile oyunun market kısmında regüler itemleri satın alabileceğiz. Ayrıyeten premium olan itemleri sol ile ve Cheddar token'la birlikte listelenecek olan Royal Token, yani oyunun yönetim token'ı olan Royal Token ile birlikte buralarda premium dropları, landleri ve oyunda hızlandırmaları satın alabileceğiz. Bu iki token'la birlikte oyun tamamen piyasaya açılmış olacak. Yani kısaca orblardan zenginleştirilmiş orblar, zenginleştirilmiş orblardan da klanlara katılıp klan savaşları ve turnuvalarda kazanımlarla birlikte Cheddar token elde edeceğiz ve bu Cheddar token'la birlikte Marketplace'te alım ve satım işlemleri yapacağız. Ayrıca Royal ile birlikte premium dropları, hızlandırıcıları ve landları satın alacağız. Bu landlarda oyunun ilerleyen güncellemelerinde diğer kullanıcılara orbları işletmek için küçük bir kar marjı karşılığında kiralama usulü olacak şekilde listelenecektir. Orb kısmını da anlattıktan sonra tekrar oyunumuza geri dönelim. Menüye geri döndükten sonra yeni gelen özelliklerden bir tanesi de Free Shot özelliği.
Aşağıdaki bu sekmeye tıkladıktan sonra bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Burada bize günde bir tane Team Deathmatch veya Capture the Flag modunda oyun oynamamızı istiyor. yedinci gün sonunda oynadığımız her bir oyun sonunda yedi günü dolduruyoruz ve yedi gün doldurduktan sonra bize Free Shot adı altında bir kere hak veriyor. Ve buna bastığımızda buradaki ödüllerden bir tanesini bizim claim etmemizi sağlıyor. Sol alt köşedeki More Info kısmında bize verdiği ödüllerin drop yüzdelerini vermiş. Burada aşağıya doğru indiğimizde hangi orbların veya hangi N F T'lerin drop ihtimallerini göstermiş. Tekrar ana menüye dönüyoruz. Oyuna gelen yeni mod hakkında size de kısaca bilgi vereyim ve videomuzu çok fazla uzatmadan sonlandırmak istiyorum. Yeni gelen özelliklerden bir tanesi de Private Match. Burada arkadaşlarınızla beraber LAN bağlantısı gibi özel bir odada beraber maç yapabiliyorsunuz. Online kısmı kapalı oluyor ve online kısımdan kimse buraya erişemiyor. Buradaki linki kopyalayıp arkadaşlarınıza vererek bu özel odaya onları davet edebiliyorsunuz. Şimdi son olarak yeni gelen game modundan bahsedelim. Game Mode kısmına giriyoruz. Daha önceden bu üç modumuz vardı. Battle Royale, burada tek başına kalıp birinci çıkmaya çalışıyoruz. Team Deathmatch, takım halinde oynadığımız game modu. Capture the Flag ise aynı şekilde takım halinde oynadığımız ve karşı takımın bayrağını kapma yarışı oynadığımız bir game modu. Adrenalin mod, bu yeni gelen bir mod. Bu modda sadece pistol yani tabanca kategorisindeki silahlarla oynayabiliyoruz ve haritada movement speed'imiz çok hızlı oluyor. Ayrıca sağlığımız çok yüksek ve sağlığımız diğer modlardaki gibi tekrar dolmuyor. Yani regeneration bulunmuyor. Oyunun ilerleyen sezonlarında veya ilerleyen güncellemelerinde yeni bir mod daha gelecek. Bu da Free for All modu. Yani herkes serbest. İstediği silahı alıp hiçbir kısıtlama olmaksızın birbiriyle yarışabilecek. Sizlerle beraber yeni modda bir maç yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Start Game diyoruz. Ve diğer kullanıcıları bulmasını bekliyoruz. Bu bölümde az katılım oldu.
İyi vurduk ama alamadık.
İkiye bir yendik arkadaşlar. X P'mizi aldık. Next diyoruz. Tekrar ana menüye geri dönüyorum. Değerli arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Oyunun yeni sezonu ile ilgili sizlere anlatmak istediklerim bu kadar. Destek olmak için ve yeni oyna kazan videolarında tekrar buluşmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.